Görünce tabii ben hemen tutturdum. Ya onu alalım ya kendime.
Ay kanka bir dakika.
Nerede? Ha?
Kanka Barbie evine uyu, uyumlu olmuş Barbie.
Bence de.
Merhaba sana sayın seyirciler.
Arkadaşlar şu an İpek'i görüyorsunuz değil mi? Şu an İpek'i görüyorsunuz değil mi?
Ve Barbie'yi çok beğendim.
Benim videolarımı izliyor ve utanıyorum şu an arkadaşlar.
Öyle desem de bence kombin de çok güzel.
Utanıyorum ya. <laughs> Utanıyorum. İpek benim videolarımı izliyor. <laughs> Kanka çok utandım ya.
Bitti.
Beni duymuyorsun, sesin kapalı da çok utandım.
Harika oldu. Önceki video videodan anlarsınız.
Onu izle. Kanka. Kanka.
Hı.
Utandım lan. Videomu izliyor.
Ben yanıma Barbie ekstra diye bir şey Barbie almıştım. Kargo gelmişti görüyorsun. Gördüğünüz gibi. Ve ben bunu hazırladım. Altını değiştireceğim demiştim. Altı burada. Onu değiştirdim. Pek beğenmedim.
Kanka internetin kötü.
Şuradan bir dakika. Şuradan şuradan.
Kanka bak kim video çekiyor.
Şort gözüküyor.
Aa, merhaba.
Böyle oldu arkadaşlar.
Seni göstereceğim şimdi.
Şöyle bir şey. Böyle. Arkadaşlar iki tane pembe var. Ben onu...
Arkadaşlar şu telefonu bir türlü koyamadım.
Kafayı yedim bu aralar ya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şu an ne kadar utandığımı anlatmak istedim. Bay bay.